Selam arkadaşlar, nasılsınız? Garbage'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karakterimiz neredeyse şey olacak, ha, hastalanacak duşa girmediği için. Karakterimiz son hızla devam ediyor, hatırlıyorsunuz. Bunu en son 3 yapmıştık. Kapıyı geliştiriyoruz. Artık kapılar %20 saldırı önleme ihtimaline sahip. Bu çok iyi. Çok iyi. Kapıyı 2 de yapacağız, 3 de yapacağız ama şu an para lazım. Dilenerek para geliyor. Şu yağmur toplayıcısını da yaptık. Artık kapasitesi 100 litre artı 50 litre, 150 litreye çıktı arkadaşlar. Süperiz. Devlerin intikam var. 10 saat sonra diyor. Kim level atladı? Abi sen neler diyorsun? Sen gel bakayım buraya. Şimdi kaslı tüm hasarları %15 ekler. Çok iyi. Hemen alıyorum bunu. %7 bonus kazanma. Hasar ve can azaltmasını 2'ye katla. Abi neler alacağız bilemedim. Neler alacağımızı bilemedim arkadaşlar. Dubleyin ne alsak? Şunu alıyorum o zaman. Hasar ve can azaltmasını 2'ye katla. Duble yenilmez. Çünkü biz bu tank stilindeyiz abi. Devam. Devam arkadaşlar. Karakterlerimiz şu an durumu iyi gerçekten. Duşa giriyor. Sen koçum burada idmanını yapmaya devam et. Bu karakteri biraz güçlendiremedik ya. Bunu biraz güçlendirmemiz lazım. Devlerin intikamı geliyor 10 saat sonra. Şöyle herkes bir uyusun abi. Herkes bir uyusun. 8 dolarımız da oradan geldi. Keşke şeyi alsaydık ya. 2 kat şeyi alsaydık. Tamam, yağmur yağıyor. Şunları devam edelim. Uyusunlar. Duşa giriyor. Harika. Devam et. Devam dilenmeye koçum. Devam dilenmeye. Şimdi şöyle. Buna matta devam edeceğiz. Artık Titanların. Bu neymiş bu? Sen kimsin de? Oğlum hayırdır lan? Aslan parçası. Ben de bir şey sandım ha. Böyle bir olay olacak sandım yani. Titan mitan. Gel bakalım. Bunu dövmüştük, hatırlıyorsunuz bu geçen bölümde. Bu öldü baksana. Aa. 3 falan vuruyor. Bak bak bak, serseriye bak. Vur şuna bir 150 de. Oo. Abi. Neredeyse yok oluyorduk. Yok olduk gerçi de. Neredeyse. Aa, olaya bak sen. Hemen duşa girsinler abi. Bunlar niye bu kadar çok şey yapıyor? Devam edin. Tamam. Herkes şu an iyi. Devam edelim şeye. %20 hasar bonusunu alacağız. Şimdi büyük çöp soygununa gideceğiz arkadaşlar. Büyük çöp soygununda geliştireceğimiz şeyler var hala. Bakalım şu kapı, sağlam kapılar 15 dolar diyor. Tamam. Oradan toplasın parayı. Şöyle sen de burada devam et. Bakayım kaç saat kaldı? 11 saat kaldı. Tamam. İşte uyutacağım bunları. Merak etmeyin. Hemen uyutuyorum abi. Sen de uyu gel kardeşim gel. Sen de uyu bir şöyle bir elektronikleri alalım oradan. Hadi bakalım. Artık becerilerimiz de çok iyi. Becerilerimiz de bayağı gelişti. Artık herhalde bir sorun çıkmaz ha. Herhalde of, bunlar biraz güçlü. Abi şeyi de aldık. Daha ne yapalım? Yok edilemez. Yani şu elemanın en önden gidip Sasuke'nin şey yapması gerekiyor. Çok sağlam bir şekilde defans yapması lazım abi.
Tamam, o ölüyor. O zaten onu yapacak bir şey yok. Şöyle bir defansımız. Hayır, o ölmesin işte. O ölmesin abi. O ölmesin. Aldık mı peki? Tek başına tankladı mı bu üçünde? Nereye tanklıyor abi? İmkanı yok tanklamasının. Bak güzel. Sağlam aslında ama şey yok. Şu dirsek aparkatını ben çıkarım ya. Buna daha böyle güç içeren bir şey koymamız lazım bence. Hop öldük. Dayağı yedik. Neyse tamam. Sorun yok. Sorun yok. Şimdi kapıyı 2 yapabiliyor muyuz? Bakalım sağlam kapılar tamam 15 dolar, 1 dolarımız eksik. Oo, hemen duşa girmesin. Abi bu karakterler niye bu kadar böyle duş sorunu çekiyor ben? Yani bunlar çok fazla duşa girmek istiyor. Çok yani su yetişmiyor bize bu arada. Şöyle bir uyutalım abi bunları. Bir uyusun, bu da uyusun. Gel kardeşim sen de uyu. Ya da tamam sen uyuma. Uyudu mu? Tamam. Bu da girsin duşa. Şimdi şöyle yapacağız. Seni uyutacağım. Bir dakika, bunun acil duşa girmesi lazım bu arada. Sen dilenmeye devam et burada. Sen gel bakalım buraya. Şimdi sabah şey yapacağım bunları. Şeye sokacağım. Şu kiliseyi miliseyi oraları halledelim mi? Tamam, o toparlandığı kadar artık. Şu İncil kuşağına gidelim bakalım. Jurassic Boom Park mıydı burası? Şunlarla bir dövüşelim bakalım. Bunlar neymiş böyle ya bunlar? Bingo, bu 1'e 1 mi? Bir dakika. 1'e 1 ise Sasuke'yi koyabilirim seni. Seni Sasuke'yle dövebilirim. Tamam, bunu döveriz herhalde. 1 vs 1. Abi tankız zaten bu. Bu maymun bize hiçbir şey yapamaz. Gel bakalım. Maymunlar birlikte güçlü. Tek at abi şuna. Vur bir tane. Oğlum sen anca zaten onu 2 vurabilirsin bana. Daha enerjimi bitirdi yalnız serseri. Hadi vur bir tane. Abi ne kadar güçlü vuruyor. Aa, serseriye bak, bizi dövecek neredeyse. Heh tamam, süpersin. Güçlü yalnız ha. Kötü değil yani. Kötü değiller. Şuna şey yapalım. Bir de Kenshi dövüşsün bakalım. Hiç kötü değiller. Baya baya güçlüler yani. Ya bakın bir de Kenshi dövüşsün bakalım neler olacak. Kenshi herhalde alır bunu birebir de. 23 level. Kenshi yok eder ya. İkisi de birbirini sersemletti. Savaşlar hep birebir oluyor şu an. Biz kanattık ama süpersin Kenshi. 8. Kanatmamız yatıyor ya. Hadi oğlum sen daha iyi tekvandocusun. Süpersin. Harikasın Kenshi. O da yamuldu. O da yamuldu. Üçüncüsünü dövebilir miyiz acaba? Üçüncüsünü dövemeyeceğiz galiba. Çünkü <clears throat> çok sağlığımız çok fazla gitti arkadaşlar. Eve dönüyoruz. Aa, prepare for... Aa. Eyvah eyvah. Nasıl yapacağız? Savaştan kaçamıyoruz. Neyse yedik dayağı. Kimle? Sasuke'nin daha fazla mı ihtimal var şu an? Dur bakalım. Sasuke belki daha güçlü ya. Daha tank gibi belki tek atabilir. Güzel yoga yapıyor. Süper. Toparladı hepsini. Yüzledi. Defansı da açtı. Hadi Kenshi. Aa, şey yaptı.
Hadi vur bir tane oğlum, sen tank gibi adamsın. Vur bir tane daha. Süper. Bir tane tek bir yumruk daha atacaksın, bitecek olay. Siz oğlum akıllı olacaksınız. Yavuz abinizi tanıyacaksınız. Süper. Çok iyi. O zaman biz son bir dayağı da atarız ya buna. Dur bakayım. Sasuke ile tekrar. Sasuke bence tekrar döver bunlar arkadaşlar. Sizce? Bir tane daha özelliğimizi açarız abi. Hadi bakalım. Açtı özelliğini. Defansımızı açtık. Vur bir tane. Baksana. 3 abi. Hasar almıyor ya karakter. Karakter. Dur nazar değdirmeyelim. Of of çok kötü vurmaya başladı. 0 1 0 2 of nasıl hasarlara bak. Abi 2 vura vura dövecek lan bizi. Serseri. Dur yoga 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 yoga. Tek şimdi bak geliyor tek. Hop 44 GG. Süperiz. Çok iyiyiz. <laughs> Bir dakika. Bir kişi kaldılar abi. Bunu da alır herhalde ya. Oo bunu alamaz. Bunu alamaz çünkü bu 108 level. Sona kalan da defansçı arkadaşlar. Full defans hero'su. Bakalım. Herhalde şey yaparız ya. Bir dur bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum şu an. O defans hero'su olduğu için of yine de sağlam vuruyor. Yoga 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 yoga. Dur yoga yapıyorum, vurma bekle. 17 15 hadi. Bir kritik bir 40-50 vursa çok güçlü abi. Defans hero'larına bir şey yapamıyoruz ya. Hadi vur vur bir tane. Enerjim kalmadı, enerjim kalmadı. Enerjim kalsa baksana enerji yok. Yok öldürür bizi bu. Bundan yedik de ya. Bir tane daha vurmadı mı peki? Bir tane ah be. İyi denemeydi, iyi deneme. Peki son anda bir tane 100 vurman yok mu son saniyede? Yok. Neyse yine de iyi denedik. Yine 57 EP'si kaldı. Kaybedecekmiş tamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aldık havamızı. Dayağımızı da yedik. Bu artık dinlenmesi lazım. Şu çocuk antrenmanlarını yapmaya devam etsin ya. Şu çocuk devam etsin abi. Güzel. Yağmur suyu toplanıyor. Harika. Şöyle bir şey yapacağız. Bak bunlardan eğer şu dövüş hasarını alsaydık yine unutmadan bunu alsaydık var ya. Bunu unutmadan bir alsaydık yok ederdik onları da. Neyse bir kişi kaldılar arkadaşlar. Sorun yok. Evimize dönelim. Tamam devam. İyiyiz iyiyiz. Şu an hala iyiyiz. Bir nazar değmesin. Mükemmel gidiyoruz şu an. Bak bu aslan parçası da 6 oldu. Buna bir de şu özelliği verelim. Devamlı. Ya da bir dakika bu dövüşçü olsun ya. Bu dövüşçü olsun abi. Narkoz tekmesi alıyorum buna, tamam mı? Narkoz tekmesini aldım. Şu çengel yumruğu çıkarıyorum. Narkoz tekmesini koyuyorum buna. Darbeyi bertaraf et. Şöyle yapıyorum hatta. Direkt bunu koyuyorum, tamam mı? Bu çocukta büyük potansiyel var ya. Bu çocuğa inanıyorum ben. Güzel 12 yemeğimiz var. Tamam, yemek konusunda şu an sıkıntı çekmiyoruz. Güzeliz. Şu iyileşsin bir. Şu eleman bir iyileşsin. Bu çocuk uyusun abi. İstila var. Belki bertaraf edebiliriz. Edemezsek de zaten %20 bonusumuz var ya. Yine de yok edebiliriz. Hatta biz gece de gidebiliriz abi. Şu gece bir mezarlığa falan gidebiliriz aslında. Şöyle bir büyük çöp soygununa geliyor ya. Büyük çöp soygununa gidelim mi acaba? Bilemedim arkadaşlar şu an. Büyük çöp soygununa gidip gitmemeyi. Şöyle İdmanı yapsın. Büyük çöp soygunu bir dakika. Garbage istilası diyor. Büyük çöp soygununa dayak yersek ama şey yapabiliriz. Gitmeyelim ya, gitmeyelim büyük çöp soygununa. Büyük çöp soygununa gitmeyelim. Şöyle burada dilenmeye devam etsin bu. Tamam. Şu istilayı bir atlatalım. Tekrar gidiyoruz o maymunların oraya. Maymunlar birlikte güçlü. Onları yok edeceğiz abi. Hemen pazarımıza gidelim. Günlük yemek balıklarımızı alalım arkadaşlar unutmadan. Tamam. Aa gel. Aa gelemediler bu sefer. Çok iyi. Var ya şu an bu o kadar mükemmel oldu ki arkadaşlar. Bu şu an fevkalade oldu. Bir dakika, sağlam kapı 2. Yapıyorum abi. Sağlam kapı ne istiyor? Oo, ne istemiyor ki? Ne istemiyor ki? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ne istemiyor ki arkadaşlar? Her şeyi istiyor şu an. Her şeyi. Uyusun bakalım bu. Bir uyusun, bu gece şeye gideceğiz. Bakayım Sosuke. Tamam, bunu Kenshi'yi bir de 21 yaparsak. Abi bu çocuk daha biraz idman yapsın. Sen dilen gel koçum. Sen dilen. Arkadaşlar bir de gece gidelim bakalım. Gece nereye gidelim biliyor musunuz? Bir gece mezarlığa gidelim bakalım. Bu kimmiş bu? Prens Dük. Beni yerden çekmiş, teşekkürler. Abi 240 HP'si varmış bunda. Aa gerçi 3v1 mi bu? Tamam. 240 60 level. Eyvah abi dayağı yedik yine. 60 level. Döver miyiz bunu? Nereye dövüyorsun? 60 level adamı nasıl döveceksin ki? Eyvah öldük. Hop. Kafa attı sersem. Baksana 1 vuruyor 2 vuruyor, şaka gibi. 1-2 vuruyor ya. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Yalnız güzel defans yapıyoruz. Güzel defans yapıyor da bunu belki döveriz be. Dur bakalım. 60 level'ı döversek artık. Oo bu abi hile yapıyor bu. Bu şu an bu adam, bu hayalet ulan az kaldı hadi. İki, hepsinin staminası bitti var ya, dövüyormuşuz az kalsın ya. Dövemeyiz. Enerjilerimiz tükendi çünkü enerji bitti. Onu şu an abi çok yakın 42 HP'si vardı ya. Bunu var ya, bunu yok ediyormuşuz arkadaşlar. Ve var ya bizi mahvetti şu an bu. Eyvahlar olsun. Uyuyun abi. Bunların 3 gün uyuması lazım şu an kendilerine gelmesi için. Çok kötü oldu be. O kadar kötü oldu ki bu. Bu var ya berbat oldu şu an bu arkadaşlar. Abi 60 level'da abartma yani ya. 60 level adam ne yapıyor bu 60 level adam? Şimdi büyük çöp soyguna gidip kağıt için savaşıyoruz arkadaşlar. Artık bunlar da dövsünler ya. 60 level adamı alıyorduk ya az kalsın. Bize de helal olsun gerçekten. 60 level adam alacaktık ha. Abi şöyle acayip acayip değişik vuruşlar yapmayın. Bak kendimiz, ben burada savaşırken hep bizi şu soldakiler sanıyorum ha. Abi hayır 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 hayır. Eyvah. Çok var ya güçsüzler ama çok stratejik dağıldılar bize, öldük. Ve öldük, hadi bakalım geçmiş olsun. Abi bir fear attı. Bir kork, baksana şunu attı bizi öldürdü. Bunları yoksa biz çok rahat alırdık. Hadi bakalım bir daha yedik dayağı.
Haydi bakalım, geçmiş olsun. 15 level adamlardan yedik dayağı. Harikayız abi. Eleman yine level atladı. 14 level oldu. Bakalım ne alabiliyoruz abi daha başka buna. %30 can yenilenmesi dövüş esasında %30, tamam bunu alalım. Gideceğiz zaten. Döner tekme falan bu şekilde gideceğim buna. Buna full saldırı gideceğim abi. Döner tekmeyi de alacağız şimdi, tamam. Devam etsin. Bu elemanın güçlenmesi çok önemli arkadaşlar. Bu eleman. Bakalım şimdi 11 saat sonra tekrar istila olacak. Bakalım arkadaşlar bertaraf edebilecek miyiz merak ediyorum. Sen uyu koçum. Tamam, Kenshi de devam ediyor. Sosuke de devam ediyor antrenmanı yapmaya. Şöyle yapalım. Kenshi'yi de uyutalım biraz, tamam. Dilendirmeye devam edelim. Bakalım 3 saati var. 3 saati var, bakalım gelebilecekler mi? Süper. Sen uyumaya devam et koçum. Sen de antrenmanı yapmaya devam et. Bakalım geliyorlar mı? Hop, bertaraf mı ettik? Ah, bertaraf edemedik bu sefer. Dövdük ya. Bunların ağzını burnunu kırdık da. Belli de olmaz. Şu an level'a da bakmıyorum artık. Biz 28-29 level'ız da. Yine de dayağı yiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Allah. Çok güzel. Çok güzelsiniz çocuklar. Tamam, aldık herhalde bunları. Şu çocuk sürekli yiyor da. Hadi öldürmeyin bu sefer onu. Vurun, öldürmeyin. Süpersiniz çocuklar. Süpersiniz. Harikasınız. Şu çocuğu biraz daha güçlendireyim. Tamam, uyusun abi bunlar. Oo, kanlığa geldi. Eyvahlar olsun. Abi biz özelliğimizi alalım. Alamadım özelliği. Çünkü gece olduğu için alamadım. Şu yemeği yapmaya devam etsin. Gel sen bakayım şöyle bir şey yap. Sen bakayım Sosuke, Kenshi sen biraz daha 21 yap. Az kaldı 21 olmasına Kenshi'nin. Kenshi'yi biz hatta seviye 3 yapabiliriz ama materyal yok abi. Önce şu materyali halletmemiz lazım. Kapıyı güçlendirmem lazım öncelikle. O çok önemli bir şey. Sen burada antrenmana devam et. O şey yapıyor. Tamam. Şu an iyiyiz ya. Şu an durumumuz iyi. Sosuke neyde atladı seviyeyi? Güçte atladı ama güçte artık bir şey veremiyorum Sosuke'ye. Çöp soyguna göndereceğim yine. Bize ne lazımdı? Bol bol kağıt lazım. Ama bize her şey lazım. Kağıt lazım, plastik lazım. En çok da şu lazım. O zaman plastik için savaşalım bu sefer ya da kağıt için savaşalım. Gerçi bunlardan dayak yemiştik değil mi kağıt için? Abi materyal alamıyoruz artık. Materyal sıkıntısı çok fazla büyüdü arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu sefer alırız. Şu özelliği atmazlarsa alırız abi. Bak diğer eleman biraz daha güçlendi. Abi yine öldük. Eyvah yine öldük. Abi şaka gibi 19 level'lardan dayak yiyoruz arkadaşlar. Şu an. İnanılır gibi değil. 18-19 level çok güçlü vuruyorlar çünkü ya. Bir tanesi KO oldu ama. Diğerleri de az DPS'i vardı ya. Neyse. Neyse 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 tamam. Pes etmek yok, pes etmek yok. Devam edeceğiz. Şimdi şu şefin tarifini alıyorum. Oynak bacaklar al abi. Gordon elleri de al. Şimdi bu çocuk kanaması bitsin mi bunun? Şey bitsin, bir kanama bitsin bunun. Full iyileşsin bir bu. Şimdi gel bakalım sen şu yemeği bir yap abi. Bakalım 7 yemeğimiz var. Kaç yemeğimiz olacak? Tamam sen şimdi idmana devam edebilirsin. Tamam süper.
Çok iyi abi. Kanlı ay da geldi yine. Bir 8 olsun bir. Tamam. Bu çocuk güçleniyor abi. Bu çocukta çok büyük ışık var. Döner tekmeyi alıyorum. Kafa atmayı çıkarıyorum. Tamam. Döner tekmeyi de alıyorum. Şimdi bunun yerine. Hadi bakalım. Bu çocuğu deli gibi yaptırıyorum idmanı. Hepinizi yok edecek oğlum bu. Bu çocuk çok büyük bir gelecek vaat ediyor çünkü. Şu kapıyı bir 3 yapsak süper olacak. Şöyle bir uyutalım bakalım. Kaç yemek yaptı? Yapamadı yemeği. Tekrar yap bakalım. Tekrar karıştırsın. Hazır Gordon şeyi aldık ya, Gordon elleri. Bakalım belki şey yapabilir. Eyvah. Hadi bakalım. Kağıt lazım şimdi bize bol bol. Böyle uyusun abi. O dilenmeye devam ediyor. O bir yandan yapmaya devam ediyor. Bu arada hiç Gordon eller hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Yapamadık yemeği. Yemeği yapamadık bu arada. Ne oldu şimdi o? Kaç yemek yaptı? Yine yapamadık. Ulan %30 şansı 4 kere denedik. Var ya yemedi biliyor musun? 4 kere de yemedi yani. Çocuk deli gibi idmanını yapmaya devam ediyor abi. 13, 10 abi yapamadık. Şansı görüyor musun? Şansı gördün mü ya gerçekten? Şöyle yapalım. Bu uyusun. Bunlar da uyusun. Sürekli ay oluyor ama şey yapmadılar abi. Büyük çöp soygununa gideceğiz. Bir dakika bir dakika koçum, sana ne oluyor oğlum sen? Bir dakika. Gerçi 21 oluyormuş bu. Bu yapsın ya. Bu 21 oluyormuş bu. Bir dakika. Yemek yemekten bir şey yapamıyorlar ki. Baksana istila da var 5 saat sonra. Abi neler olacak? Yetişemiyorum şu an arkadaşlar hızlarına. Bir dakika. Oynak bacaklar. Evet. Gitmek istiyorum. Kağıt için. Bir tur daha yiyelim dayağımızı. Oh yedik vallahi. 28, 19, 20. Abi bunlar nasıl level'lar böyle? Bunlar nasıl level'lar arkadaşlar bunlar? Çok güçlü bunlar şimdi. Bunları nasıl döveceğim ki ben? Dövemiyorum. Dövemiyoruz. Çok fazla level'ları. Hadi bakalım. Bir tanemiz KO. Bir dakika lan biz kazanıyor. Yok onlar kazanıyor. Biz kazanıyor olur muyuz? Onlar kazandı abi. Öldük. Hadi bakalım geçmiş olsun. 2 bölümdür sadece dayak yiyoruz biliyor musun? Eğer var ya bunlar 3 saat sonra bunların istilasını şey yapamazsak arkadaşlar öldüğümüzün resmidir. Hadi bakalım lütfen savuştur, lütfen savuştur, lütfen. Toparladık gerçi de dur bakalım. Eyvah yine savuşturamadık saldırıyı. Bu kapıyı acilen güçlendirmemiz gerekiyor ya. Bunu nasıl yapacağız? Bu kaldık burada arkadaşlar. Kısır döngüde kaldık resmen şu an. Hemen dövüşmeye devam edelim. Baksana 25, 20, 24. Şimdi bizim yine topladığımız materyalleri alacaklar. Ya bizim 4. hoboyu çeksem şimdi bunlar 4 kişi gelecek. Yine dayak yiyeceğiz abi. Baksana bunları imkanı yok bizim dövmemize. Yani bunlar bizi çiğ çiğ yiyorlar şu an. Hiçbir tanesine dokunamadık. Aşırı güçlendiler. Baksanıza. Abi bir tanesine bile şey yapamıyoruz. Karşı gelemiyoruz yani. Yok. Aa, ikisi düşmüş yalnız. Ama yine de dayağı yedik galiba. Bir dakika. Hadi. Oo, oğlum nasıl aldık? Bir dakika gözlerime inanamıyorum şu an.
Şu an gerçekten gözlerime inanamıyorum. Nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bütün inancım, hiçbir şeyim yoktu ama bir şekilde kazandık. Bakalım. Kenshi 29 oldu. Kenshi, daha sana ne öğretelim Kenshi? Kenshi her şeyi öğrendi şu an ama uçan tekme, kasırga tekmesi, hilal tekme, bunu aldık. Şipşak 4 alamıyoruz. Şunu öğrenelim. Saldırı geç öğrenelim abi. Aç kilidi. Ters takla. Şunları bunları aç. Ters takla. Şunu açalım bakalım. %40 ile dörtlü yumruk. Aç abi bunları da. 10 dolar istiyor. Bir dakika. Şu ters taklayı açalım bakalım bir. Neymiş bu ters takla bunun? Bu kim abi şu an bu? Bu Kenshi değil mi? Bir dakika. Şöyle yapalım. Uyusun abi. Bu dilenmeye devam etsin. Bu çocuğu güçlendireceğim. Şu an yatırımı genç yeteneklere yapıyorum. Neymiş bu? Bir bakalım. Saldırıya geç. Ters takla. Ha şu. Şunu. Enerjinin iki katını çıkaran ve bekleme süresini sokan bir beceri türüdür. Yalnızca %50 enerjinin altında olduğuna tükenilir. Saldırıya geç. Hadi bakalım bunu alalım o zaman. Bunu uçan tekmenin yerine mi alsak acaba? Saldırıyı geç. Hadi bakalım bir de böyle deneyelim. Tamam. Bir de böyle deneyelim. Tamam. Güzeliz, güzeliz. İyiyiz. Moral bozmak yok. Bu çocuklar güzel umut vaat ediyor. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Oynak bacakları alalım. Tamam, dövüşte 120 bonus hasarı. Şimdi şu İncil kuşağına bir gidelim tekrar ya. Şu mezarlıkta kim var? Abi bunu dövemiyorum. Şu maymunu dövelim. Son maymunu. Şunu koyayım. Şu Sasuke dövüşsün abi, değil mi? Sasuke dövüşsün. Bu çünkü güçlü bir maymun. 108 DP'si var. Herhalde Sasuke full EP ile alır diye düşünüyorum. Yani 68 şeyi var. Defansımızı açtık. Güzel. Onu tek atmamız lazım şu an. Hadi bakalım. Yani tek atmasak da şu an bu bizi uzun sürede dövememesi gerekiyor yani. Normal şartlar altında. Bunda defans çok sağlam. Ama bizim enerjimiz bitiyor hemen. İşin kötü tarafı o. Bizim enerji hemen bitiyor abi. Güzel. Devam et koçum.
Day 2.
Abi dövemiyoruz. Yine dayak yedik bundan. Yine öldük şu an. Baksana dövemiyor abi. Bir dakika, 59 EP ile mi devam ediyor bu? Bir dakika. 59 EP ile mi? Bir saniye abi. Bir saniye. Sasuke uyusun bir. Tamam. Bir saniye. Bir dakika. Sen uyu. Abi bakar mısın ya? Dövemedik. Sinir oldum ha. İncil kuşağı neredeydi? Son şey. Bu neymiş bu? Maymun tamam. Bunları bir dakika. Bunları abi bir dakika. Kenshi ile deneyelim bakalım. Kenshi'ye ne yapabilecek bu? Kenshi'yi de döverse artık yani. 29 abi. Kenshi'nin dövmesi gerekiyor. Bak açtı buff'ını. Kenshi'nin şu an bunu paramparça etmesi lazım abi. Defans mefans dayanamaması lazım şu an bunu. Süpersin. Çok iyi. Bak yoga yapıyor yine. Süper Kenshi, devam koç. Abi çok bu... Benim de böyle özelliklerim var ama bu kadar güçlü çalışmıyor. Baksana bu yok ediyor bizi ya. Hadi Kenshi bir tane daha vur.
Hadi süper koçum. 35. Ulan bir. Abi 9 HP'si kaldı ya. 9 HP'den bizi dövdü 9 HP ile. Şaka gibi. %20 bonus alıyoruz ama hiç yani. Dövüşte %20 bonus hiçbir işe yaramıyor yani şu an. Ne yapabiliyoruz? Fare tuzağı ne diyor? Fareleri yakalar. Savaş kapıları. Bu neymiş ya? Sen bu gücümüzü arttıracak değil mi? Yeşil evimiz var. Şunları da yapabiliriz ama paramız yok şu an. Uyusun abi bu. Uyumaya devam etsin. Tamam. 30 level olan kim bu? Abi gel sen Allah'ını seversen şunu bir 13 yap da şu. Bu kaldık burada arkadaşlar. Bunlara birazdan vodka falan da içireceğim ben. Baya baya güçlendireceğim bunları, merak etmeyin. 6 oldu bakalım. Şimdi buna ne alabiliyorum? Tombik %10 can ekliyor. Ek olarak diğer bir karakteriyle alay et. Tamam, şunu alayım. Tamam, bir tombiği alalım. Süperiz şu an. Küfür falan var, onları öğreneceğiz. Tamam, dur bakalım şimdi. Gece oldu değil mi? Bunun canı full. Bu biraz uyusun abi, tamam mı? Bu çocuk da uyusun. Şimdi gece operasyonu yollayacağım bunları çünkü. Tamam, bu çocuk, bu da 30, bu da bir dakika gel bakayım sen. Bu da bir 31 olsun abi şey seviyesi. Gel bakayım sen buraya. Bunun bir duşa girmesi lazım. Abi bir saniye dur, bir saniye gençler. Sakin olun be. Sakin olun bir saniye. Sen duşuna gir. Gel bakalım bir gece mi oldu? Gece oldu değil mi? Şu buff'ımız ipten aslında bir bakayım 31 olacak mı? Şu bir 31 olsun. 31 olsun. Şunu bir uyutayım abi. Tamam. Gel şimdi sen. Şimdi bu çocuk şöyle arkadaşlar. Şunu açıyorum, tamam mı? Kaslıyı. Tüm kaslı hasarları %15'te eklesin. Tamam, süperiz şu an. Çok iyiyiz. Cehennem darbesini falan açacağım buna. Şimdi bir gündüz oldu değil mi? Tekrar nereye gönderebilirim bunları ben şimdi? Her yerde dayak yedik. Nereye gidelim tekrar? Bir saniye, şu şehir merkezine bir gidelim bakalım, garbage meydanına. Belki şey vardı burada, malzeme toplarız.
Ah, boy, this one is basic. The religion of this man is communism. Shit, I'm good at this religion thing, ain't I?
<laughs> Ne var burada? Burada da bir sürü görev var. Oo, çok güzel mal topladık. Süperiz abi. Ne diyor? Her sabah işten önce seçkin liderimi onurlandırmak için buraya gelirim. Ancak bu iğrenç adam para için beni sıkıştırıp duruyor. Bana yardım edecek misin? Edelim. Bunu dövmemiz gerekiyor. Bu kimmiş? Kendi türüne ihanet mi ediyorsun? Bir dakika. Seni Sosuke ile ya da seni Kenshi ile baş başa bırakıyorum. Ya da Sosuke de döver seni herhalde. 16 level. Dur bakalım. Şu cehennem darbesini falan alayım var ya. Bunları var ya. Mahvedeceğiz de. Dur bakalım. Hallederiz herhalde. Güzel. Sağlamız sağlamız. Dövemez abi. Vur. Vur bir tane. Ne güzel sen 80-90 vuruyordun ya Sosuke'cim. Güzel. Bitirdik.
Dövüş eldiveni de aldık abi, süper. Sigara da al. Oo, sigara da aldık. Çok iyi. Oo, bunları dövmemiz lazım şimdi de. Çin mahallesi. Aa, Çin mahallesine geldik.
Aha! I knew ninjas were real and as evil as I thought. Let's beat the shit out of them to assert dominance over their Chinese realm.
Hadi bakalım. <laughs> Ninjalarla mı dövüşeceğiz abi? Bu nedir böyle? Bir dakika. Ninjalardan önce arkadaşlar bunlara çok fazla ihtiyacım var, biliyor musunuz? Bunlar var ya, o kadar muhtacım ki şu an bunlara. İçinde bir şey yok diyor. Bu giyimli kuşamlı Japon ninjaları koruma için para isteyip duruyor ancak tavuğum hala yok. Onlardan kökten kurtulmama yardım edebilir misin? Oo. Arkadaşlar çok fazla görev var burada da. Bir dakika. Bir saniye hocam. Çöp var mı buradan? Buraları gece de gelelim. Bir gelelim tekrar evimize. Şimdi neler yapabiliyoruz? Buraya geliştiremiyorum. Ah be, çok az malzememiz eksik ya. Çok az yağmur toplayıcısı inşa etmeyeceğim. Ne eksik burayı için? Bir dakika. Abi çok az var ya. O kadar az malzeme şey var ki, ihtiyacımız var ki. Bir dakika, istila şimdi şu eleman bizim nerede, şu eleman? Uyuyor mu? Tamam. Oo, bu çocuk donmuş, bir dakika. Bu çocuk donmuş abi. Bu çocuk bir ısınsın. Bu da bir ısınsın. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şimdi hemen hallediyorum. Bu 9'du değil mi? Şimdi gece miyiz? Bir dakika. Şundan bir oynak bacakları alıyorum tekrar, tamam mı? Şu İncil kuşağına çok tilt oldum şu an. Neresiydi? Jurassic Boom Park mıydı? Şu serseriden tekrar eğer bırakacağım, eğer tekrar bu beni döverse. Kenshi tekrar dövüştüreceğim bunu. Abi 21 level adamı dövemiyoruz ya. Şaka gibi yani. 21 level bir adam bu ya. İki tane kritik atsak var ya. Bitecek de olay. Süper. Vur abi şuna arda arda. Yamult şunu. İki tane. Baksana abi. Çok şey. Çok sert. Hadi. Süpersin. Arda arda vur bir 20-30. Vuramıyor. Baksana abi. Vuramıyor adam. Tek başına bir şey yapamıyor bu çocuk ya. Bunu geçemiyoruz abi. Bir dakika. Tekrar de. Bir dakika tekrar. Oğlum ben seni döveceğim bugün. Ben sana bugün şu an çok tilt oldum. Ben seni bugün Sasuke ile bakalım. Sasuke ile Mosuke ile seni ben bir şekilde döveceğim ben seni de. Dur bakalım atlatabilecek miyiz istilayı, çok merak ediyorum şu an. Hadi bakalım sen duşa gir diyeceğim ama niye duşa girmiyor? Çünkü su donmuş abi. O yüzden. Abi atlatamadık yine, istilayı atlatamıyoruz ya. %30 şansımız var. İstilayı atlatamıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Bunlar yine dövecek miyiz şimdi? 21, 24, 21 level'lar. Herhalde dövecekler yine bize. Dur bakalım. Gerçi diğer karakterimiz artık biraz güçlendi ya. Biraz daha Biraz daha şöyle arkadaşlar. Biraz daha varlık gösterin, gözünüzü seveyim ya. Biraz daha, hadi biraz daha varlık gösterin lütfen. Abi öldük yine, yok olduk. 55 kağıt gitti. Abi sen şaka yapıyorsun şu an. Topladığımız kağıtlar gitti. Ben şöyle yapacağım ya. Ben bu çocuğu çok güçlenmesi lazım arkadaşlar. Nerede bu çocuk? Bütün yatırımımızı bu çocuğa yapmamız lazım ya. Bu çocuk var ya. Bu çocuğun o kadar çok güçlenmesi lazım ki. Alalım etimizi. Bu abi toparlanamıyoruz. Bir dakika. Galiba eldiven de bulmuştuk. Şu çocuğa şu eldivenleri giydirelim be. Tamam. Bu çocuk nerede? Bu çocuk bir dinlensin abi. Bunun çok güçlenmesi lazım ya. Öyle böyle değil yani. Bütün kağıtlar bitti baksanıza. Bütün kağıtlar bitti yani. Bakalım bunları dövebilecek miyiz şimdi? Abi Allah rızası için dövün şu adamları ya. Gözünüzü seveyim. Bak yine dövemedik. Şu adamlara baksana abi. Yok ya, bizimkilere ben şu an çok tilt oldum abi. Baksana bunlar herkesten dayak yiyor abi. 30 30 29 30 level oldular. 15 level adamlardan dayak yiyorlar ya. Şaka gibi, bakar mısın şuna? 14 level adamlar ya. 15 level adamlar. Şuna bak, öldü yine. Yine gitti. Ha, yok ya, bunların toparlanacağız arkadaşlar. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Bir dakika. Dondu bu arada bu. Bu hasta olacak. Bir dakika, bunun uyumaması lazım şu an. Bir dakika, bunlara ben bir vodka, ama vodka şimdi içirmeyeceğim. Eksi 60 olsun. O zaman içireceğim. Devam edeceğiz. Şu an çok sıkıntıdayız arkadaşlar. Yani 50 adet şey de gitti. Geçmiş olsun. 50 adet kağıtlarımız da gitti. Devam edeceğiz. Bakalım neler yapabileceğiz. Burayı 3 yapamayacağız büyük ihtimalle. Çünkü baksanıza. Yani çok fazla materyal istiyor. Görevden devam edip o şekilde açmaya çalışacağım. Bunlara yine biraz idman yaptırmaya çalışacağım. Sen de gel şey yap. Abi şu çocuğun, bak şu bu 22 yapsın. Şu çocuğun çok güçlenmesi lazım. Bu çocuğun o kadar güçlenmesi lazım ki. Yani bu çocuk kurtaracak bizi. Cehennem darbesini falan açalım. Bu tank yapıyoruz da tank çok şey yapmıyor ya. Biraz daha güçlenmesi lazım bunların. Devam edeceğiz arkadaşlar. Seri hoşunuza gidiyor. Bir saniye izleyerek de videoyu beğenirseniz bana çok destek vermiş olursunuz. Başka garbage videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.